Ay bugün ananaslar, ananaslar. Ananas deyince aklıma Şeyda Coşkun geliyor. <laughs> ee, ve Şeyda'nın bir bebeği oldu.
Oldu mu?
Ee, oldu oldu, çok tatlı. Ee, bugün sabah hatta ikinci sayfada da e, konu oldu e, tahmin ediyorum. Nasıl bu kadar hemen zayıfladı diye Instagram sayfasına böyle incecik e, resmini koymuş. Vallahi hiç doğru. Bir haftada eski formuna girmiş. Vallahi süper. Hayırlı uğurlu olsun. Allah analı babalı büyütsün inşallah.
Amin.
Ee, evet, ananaslarımız da buraya dizildi ama bizim ananaslar bugün e, Art by Ayşe e, Instagram hesabından bulabilirsiniz. Sevgili Ayşe e, yapmış, bana yollamış e, ve yaptığı bütün çalışmaları hem ahşaptan hem kağıttan yapıyor. Şunların ahşaplarını da yapmıştı. Ayşe'cim bu kağıt çalışmalar da çok güzel olmuş. Ee, ananaslarımı çok beğendim. Ee, güzel notunu çok beğendim. Çok teşekkür ediyorum böyle. Ee, yazmışsın bana. Sağ ol, var ol. Yalnız ananaslara bayıldım. Ben bunları mesela servislerin yanına bardaklık gibi koymayı düşünüyorum. Ya da birine kahve ikram ederken böyle etmek istiyorum. Ee, süper güzel olmuş. Yalnız e, iki tane daha rica edeyim. Sekize tamamlarsak bunları e, süper olacak.
Yok, üç tane daha.
Ben beş mi var burada?
Beş, beş var çünkü. Hı?
Altı değil miymiş?
Yok, üç tane daha rica edeceğiz.
Ha, e, üç tane daha rica ediyorum. E, böyle güzel bir sofra kurmak için güzel bir şey oldu. E, sağ ol, var ol. E, sipariş verdim bunları e, Ayşe'ye, benim için hazırladı. Bir de kuş kondurmuş. Süper güzel. İşte kuş kondurma bu yani. Bak, <laughs> bak. Yani kuş mu kondurmuş? Ne yapmış?
Kondurmuş.
Kondurmuş vallahi. Kuşu da kondurmuş. Ee, süper. Hepinizi e, çok çok öpüyorum. Anneni ve Çiçeği, sevgili Çiçeği. Ee, Çiçeğe bir selam vereyim. Bir beni şuraya şu büyük kameraya şey yapın böyle. Çiçek, nasılsın? İyi misin? Seni çok öpüyorum. Böyle sarılıyorum sana. Canım benim. O seyrediyordur şimdi bizi. Evet, harika bir e, dün bahsetmiştik. E, Tülin bana Altınova, Altınova'dan değil mi? Altınoluk değil. Altınova'dan çok güzel bir şal ördü, ördü gönderdi. Hatta Ayvalık'a gidince direkt bana verdi. <laughs> Özür dilerim. Şimdi bunu bugün yapacağız. Bunun uçlarının böyle sivri gelmesi çok iyi bir şey değil mi Sibel?
Evet.
Burada toplanmıyor.
Hı hı.
Hani düz olduğu zaman burada böyle bir yığıntı oluyor. Halbuki bunda e, bu e, sivrilik buna çok güzel bir hava verdi ve ucundaki e, fıştırı fışları çok güzel. Süper, onları da göstereceğiz. E, bayağı Sibel Kavaklıoğlu, Sibel, e, Tülin ve ben arasında e, bir dörtgen arasında böyle telefon trafiği, resim trafiği şu anda koydum e, Instagram'a. Ece e, istersen o Facebook'ta da paylaşıldı şu anda. Öbür Facebook'a mı gidiyor benim?
Ona gidiyor, sen oradan oraya onu reklam arasında yap e, esas Facebook'a. Evet Sibel, bu nasıl oluyormuş? Ne kadar tartıştınız aranızda?
Vallahi bu <laughs> çok kolaymış. Önemli olan o sihirli falan da kendiliğinden oluyor zaten. Sihirli bir şal. Ee, tek ilmekle baş, tek sayı başlamak gerekiyor. O şal otuz dokuz ilmek ya da kırk bir başlasınlar. Hiç unutmazlar kırk bir kere maşallah'tan.
Evet, güzel.
Şuradan başlanıyor. Şuradan. Pardon, şöyle.
Şu bir dakika şöyle yapayım ben. Şuradan mı başlanıyor?
Buradan şöyle kırk bir tane ilmek atılıyor.
Evet. E, kaç numara e, şişle yapıyorsun?
Şimdi ben burada beş numara şişle yapıyorum. İpimiz angora degrade bir ip. Ee, ilk ilmeği başlıyoruz. Ben şimdi burada on dokuz tane başladım. Direkt Derya Hanım. Şöyle iki tane bir alıyorum. Direkt hiç örmeden. İkisini birlikte aldım. Bir tane üstüne doladım, arttırdım. İkisini birlikte alıyorum. Hep örgünün düz tarafından.